Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben L P S Pankek T V kanalından Tarçın. Bugün beraber ev kuracağız. Yani tabii ki miniş evi kuracağız arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. L P S Pankek T V'ye bağlanıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Tar- Tarçın'ın dediğine göre evet, bugün birlikte minişlerin evini kuracağız ve çok heyecanlıyım. Hızlıca kurmaya başlayalım. Burada benim arkadaşlar eşyalarım var. Dün de böyle minişler için çok tatlış bir tane çiçekli bir piyano almıştım. Bunu da videolarımda yine görürsünüz. Neyse, birazdan eşyalarımızı alıp kurmaya başlayacağız. İlk evimizi açalım. Bu ev de biraz zor açılıyor. E, tek elle açmak biraz zor arkadaşlar. Bir, e, bir yandan video çektiğim için tek elle açamıyorum bu evi. Biraz zor açılıyor. Hadi şimdi hemen evimizin yerini kuralım. Şimdi şu şekilde koyacağım bunu bu evi. Gönlüm o an ne istiyorsa o, o şekilde koyuyorum evi. Tamam, böyle. Burası da yine bunun asansörü. Bu arada bu eski serinin evi, bu da yeni serinin evi olmalı. Çünkü ikisi de çok benziyor. Yani arkadaşlar burada bu var, burada bu var. Yani bir de renkleri de çok benziyor. <laughs> Neyse, eşyalarımızı alalım. Bizim evin bu kadar eşyası vardı. Az gözüküyordu ama şimdi ne kadar olduğunu anladım. Burayı salon, mutfak ve tuvalet ve benzeri şeyler yapacağım. Burayı da yatak odası yapacağım. Bu fırını da kullanacağım. Bu miniş fırını değil arkadaşlar. Ee, neyden çıktı? Barbie olması lazım. Yine minişler için daha büyük bir, ay daha küçük bir fırın lazım. Ee, fırını bence buraya koyabiliriz. Sonra bu yemek masasını da böyle koyalım. Arkasına iki tane şu minik sandalyelerimizi koyalım. Bu setin eşyalarına bayılıyorum arkadaşlar. O yüzden özellikle bu setin eşyalarını kullanmaya çalışıyorum. Ay yanlış.
Böyle küvet falan var. Ee, bu çiçeği şöyle koyalım. Bu babalığın setinden çıktı arkadaşlar. Ee, banyo bura mı olsun, bura mı? Bence bura olsun arkadaşlar. Şöyle çiçeğin yanına bir küvet ama sığmadı. Yanına da, bu arada arkadaşlar sesim birazcık garip çıkıyor olabilir. Biraz yeni uyandım. Ee, o yüzden biraz da böyle sesim ama siz çok aldırmayın sesime. Diye kötü geliyorsa da özür dilerim. Banyomuz bu şekilde. Benim bir tane e, şeyim vardı. Klozetim vardı. Bulursam onu da alacağım. Bir dakika. Arkadaşlar buldum. Çok mutluyum. Bu çok tatlı bir tuvalet. Bu da yine minişlerin değil ama e, böyle çok kullanışlı şeyi alacağım. Çok güzel. Bunu da şöyle koyayım. E, şu şeyi de böyle koyayım. Hadi buralara da yemekleri dizelim. Hadi buraya geçelim. Miniş evimiz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.